Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Selamlar kardeşim, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda size level 1'den itibaren alabileceğiniz en iyi hırsızlık armorlarından birini göstereceğim. Bunun için oyunun bir bug'ını kullanacağız.
Pour me an ale. Coming right up.
O şekilde alabiliyoruz. Şimdi buradan çıkalım. Buradan Miğfer Yeri'nin oradaki limana gitmemiz lazım. Kuzgun Kaya'ya gidebilmemiz için. Buradan şehrin içine girdiğinizde çok karışık oluyor. Yani zorlanabilirsiniz çıkışı bulmakta. Ben şuradan geçiyorum. Bu çiftliğe gelip buradan karşıya geçiyorum. <coughs>
Talk to Captain Gjalund if you're looking to book passage.
Kaptanla konuşuyoruz.
If you're looking for passage to So, surprised you. It's an eye, but I'm not going back there. Sure. Yeah. Now hold on. That it's hard to. The next, there's been something strange. Have you been listening to me? Look, I'm sorry about your troubles, but I'll get 'em.
İsterseniz para verip yapabilirsiniz ama ikna edebiliyorsunuz adamı. Daha sonra korkutuyorsunuz.
Hold on now.
Hem hitabetiniz de gelişiyor.
Just a simple sailor.
Buradan şimdi bizi Kuzgun Kaya'ya götürecek.
Well, here we are. This is Raven Rock. Can't say I'm all that glad to see it again. Good luck. Maybe you can figure out what's going on around here.
Burada da bir ton görev var. Ayrıca Miraak görevlerini burada yapıyorsunuz.
I don't recognize you, so I'll
Buna demeyin. İş arıyorum deyin.
just remember.
Seni ilgilendirmez dediğinizde tav oluyor bize.
Any questions? Beyond. I was stopping.
O yüzden demeyin onu. Buradan devam ediyoruz. Bakın. Yerel haritadan göstereyim. Glover Mallory'nin evi. Buraya geleceğiz. Burada saat 9'a kadar beklememiz lazım. Akşam olması lazım.
Buradan isterseniz buna gelip yan kesicilik yapabilirsiniz.
Miserable. Just miserable.
Ya da LOLpiklerle eve girebilirsiniz. LOLpikiniz yoksa bu şekilde LOLpik ekliyorsunuz. Maymuncuk ekliyorsunuz yani.
So what do you think, Vandal?
Şimdi şu işaret gizli olduğu an deneyebiliriz.
Do you think this town will survive?
Tek seferde. Evin içine girdik. Şu tahta tabağı alın. E'ye basılı tutarak aşağı gelin. Bunu kapıya şöyle tutup kasırga koşusuna basacağız. Bu şekilde birkaç defa deneyerek bunu başarabilirsiniz. İtemlerimiz burada. Bunların hepsini alın. Başlık %25 daha uygun fiyat. Kilit açma %40 daha kolay. Taşıma kapasitesi artı yan kesici %40. Bu şekilde görünüyor karakter. Daha sonra şuraya gelin. Bunların hepsini alın. Şuradan iksirleri alın. Burada nar taşı var. Burada mektubu var. Bunu da okuyun. Şurada bir kılıçlarımız var, kalkanımız var. Bunların hepsini alın. Yiyecekler var. Şurada birkaç altın var. Başka da bir şey yok gibi görünüyor. Nasıl çıkacağımız da aynı şekilde o tahta tabağı yaptığımız gibi bu sepeti buraya dayayın. Kasırga koşusuna basın. Evet arkadaşlar. Bu kadar da daha sonra kapıdan çıkarak armorunuzu kullanmaya başlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?